Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Sakız kutusu. <laughs> Tabii ki de değil arkadaşlar. Ee, e, Vivident ama e, nasıl? Şöyle arkadaşlar, ben hiç küçük slime yapmayı beceremiyorum ve bunu e, bu slime yapacağız aslında arkadaşlar ve e, bu Vivident kutusunun içinde yapacağız. Belki Vivident'i yanlış söyleyebilirim. Çünkü e, hani diş çıkma zamanı geldi. Çektim bayağı bir. E, o yüzden biraz konuşamayabilirim. Herkesten özür dilerim. Ben içine tutkalı koydum. Burada bu şişede yapacağım küçük bir slime. Şöyle tutkalı içine koydum. Evet, biraz da su koydum arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk önce suyla tutkalın karışmasını için böyle çalkalayalım. Bu arada arkadaşlar bu slime beyaz olacağı için tıraş köpüğü koyacağız. Hadi bakalım. Bir de borakslı suyumuz var. Borakslı suyu da az getirdim küçük bir slime yapacağımız için şu şekilde. Hadi başlayalım. Tıraş köpüğünü döküyorum. Pet şişelere göre e, tıraş köpüğü bunda daha iyi dökülüyor. Tabii bunun içinde sakız yok, boş yani gördüğünüz gibi. Bayağı bir karıştırmak gerekiyor. <laughs> Tıraş köpüğü akmıyor. Ben buna biraz su ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaş, evet arkadaşlar suyumuzu getirdim. Şimdi e, dökeceğiz içine. Biraz döktük. Bunu yana alacağız. Evet arkadaşlar, hadi karıştıralım. Su biraz daha e, sıvı olmasını sağlıyor. İyice bir çalkalamamız lazım arkadaşlar. Ama bu akıyor. Neden böyle oldu? Böyle olmaması lazımdı. Ben bir peçete alıp sileyim şunu. Evet. E, böyle olmaması lazımdı ama bilmiyorum artık. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle arkadaşlar şuranın haline bak. Bakın. Buranın haline bakın.
Silmemiz gerek. Silince geleceğim arkadaşlar. Evet, sildim arkadaşlar. Şimdi biraz borakslı su koyalım. Karışsın. Göstermeye gerek yok çünkü göstereyim derken az önce döktüm. Su, e, şey, tutkal, tutkalı. Şimdi borakslı suyumuzdan göz kararı ekleyeceğiz. Katı da olabilir. Çok korkuyorum. Ekledik. Hadi karıştıralım. Toplanacak muhtemelen. Ben bir keresinde şişede yapmayı denedim ama onda da tıraş köpüğü iyi sıkılmıyor. Hatta tıraş köpüğü yani aşağıya gitmiyor, şişenin aşağısına. Olmaya başlıyor arkadaşlar. Sanki öyle bir his var içinde. Arkadaşlar şuna bakın. Vay canına. <laughs> Kabardı. Bakalım küçük bir slime olacak mı? Ay, İnşallah olur. Yapmak istiyorum. Başarmak istiyorum arkadaşlar. Evet, karıştırırken yanama vurdum. Bence olmuştur. Çıkartalım. Ama bu neden akmıyor? Yoksa katı mı oldu ya? <laughs> Çok eğlenceli. Küçük olmuş arkadaşlar. Pek küçük de denemez ama. E yani idare eder. Ne yapacağız yani, bu kadarıyla da idare edeceğiz. Ama sert olmuş. Ama arkadaşlar bir kap suya koyarsanız